Canlılık için özel hazırlanmış karışım deniz suyu. Balık genel tanımıyla suda yaşayan bir canlıdır. Ancak herhangi bir suda değil. Kendi türünün gerektirdiği ısı, ışık, besin dengesi sağlanmadığında balığın canlılığını sürdürmesi mümkün olmaz. Denizlerdeki canlılığın yaşam kaynağı olan deniz suyu son derece özel bir karışımdır. Deniz suyunda doğada var olan tüm elementlerin neredeyse tamamı bulunmaktadır. Deniz suyu, çoğu çok az miktarda bulunan 72 kimyasal elementin bir karışımı şeklindedir. İster kutup denizlerinde, isterse tropik denizlerde olsun, tuzun yoğunluğu değişse de içerdiği inorganik bileşiklerin birbirlerine oranları hemen hemen aynıdır. Örneğin, deniz suyundaki tuzun son derece hassas bir ölçüsü vardır. 1 kilogram tuzlu suda 35 gram mineral tuz mevcuttur. Bu tuz miktarı denizde canlılığın var olması için gereken en mükemmel orandır. Bu, 1 mil suda yaklaşık 186 milyon ton tuzun var olduğu anlamına gelmektedir. Okyanuslardaki bu tuz miktarıyla kıtaların tamamı 152.300 metre kalınlığında bir tuz tabakasıyla kaplanabilirdi. Bu tuzluluk nasıl oluştu? Peki bu oran nasıl sabit kalıyor? İşte bu sorular bilim adamları için halen araştırma konusu. Bu dengeyi sağlamanın zorluğunu akvaryumlarda yaşatılmaya çalışılan balıklardan da anlamak mümkündür. Akvaryum için suyun filtrelenmesi, çöplerin toplanması, besin kaynağının düzenli aralıklarla sağlanması gibi pek çok detay aynı anda düşünülmelidir. Örneğin tropik akvaryumlar için 1 litre suda yaklaşık 33 gram deniz suyu gereklidir. Denizlerdeki hassas ortamı anlamak açısından akvaryumlardaki asitlik dengesi de bir ölçüdür. Tatlı su akvaryumlarının asitlik değeri 7.0-7.8 arasındayken, deniz akvaryumlarında bu değer 8-8.5 arasıdır. Suyun asitlik değeri yükseldikçe zehirli olan amonyağın oranı da yükselir. Sudaki amonyak yoğunluğunun belli bir ölçünün üzerine çıkması ise balıklar için ölümcüldür. Birkaç detayda görüldüğü gibi böylesine hassas bir ayarlamanın yeryüzünün 3/4'ünü kaplayan sularda tam olması gerektiği şekilde düzenlenmesi elbette ki kendi kendine mümkün değildir. Oksijen, suda çözünen yapısıyla suyun tüm derinliklerinde bulunur. Bu sayede yaşamın okyanusun en derin kısımlarında bile var olması mümkün olur. Suyun yüksek yoğunluğunun olması ise deniz canlılarının yüzmelerine olanak tanır. Deniz yaşamı suyun ısısına da bağlıdır. Suyun ısısındaki ani bir değişiklik tüm deniz yaşamını etkiler. Suyun normal ısısında sadece 2 derecelik bir artış bile olsa deniz ekosisteminin büyük ölçüde ölümüne sebep olur.
Görüldüğü gibi suyun tüm fiziksel ve kimyasal özellikleri bu sıvının canlılık için özel olarak yaratılmış olduğunu göstermektedir.